Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Monopoly'nin oynanış videosunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi yanımda Orkun ve Beren var. Şöyle tapular şurada, paralar kasada burada. Oyunun kurallarını ve nasıl oynandığını göstereceğim. Belki gözükmez diye arkadaşlar ben size göstereyim. Burası başlangıç noktası arkadaşlar. Şurası Kasımpaşa, şurası Kamu Fonu, Dolapdere, Gelir Vergisi, Haydarpaşa, Sultanahmet, Karaköy, Sirkeci, Beyoğlu, Beşiktaş, Taksim, Harbiye, Şişli, Mecidiyeköy, Bostancı, Erenköy, Caddebostan, Nişantaşı, Teşvikiye, Maçka, Levent, Etiler, Bebek, Tarabya, Yeniköy ve dört tane de istasyon var arkadaşlar. Oyunun hemen ben size püf noktalarını söyleyeyim. Arkadaşlar şuraları ev dikmek istiyorsanız elli lira. Şuraları dikmek istiyorsanız yüz lira. Şuraya dikmek istiyorsanız yüz elli. Şuraya dikmek istiyorsanız da iki yüz lira arkadaşlar. Oralara dikmek istiyorsanız. Mesela arkadaşlar bu, bu bende. Şunların ikisi de Beren'de diyelim arkadaşlar. Başka birinde diyelim. Ben buraya gelirsem buraya aldım mesela. Sonra döndüm döndüm gene geldim buraya. Bir ev dikiyorum. Sonra döndüm döndüm gene geldim. Buraya ikinci evi bütün kırmızılar bende olmadan ya da bütün işte pembeler, kahverengiler, maviler bende olmadan arkadaşlar ikinci evi dikemem. Mesela hepsi, hep bütün kırmızılar bende arkadaşlar. İstediğim zaman dikebilirim arkadaşlar. Mesela bir tane Caddebostan'a örnek gösterelim hemen. Mesela arkadaşlar Caddebostan'ı aldınız mesela. Gelen size arkadaşlar yirmi lira veriyor. Caddebostan'ın bütün kırmızıları varsa gelen size tam set yani kırk lira veriyor. Oraya bir ev dikerseniz arkadaşlar yüz elli liraya. Gördüğünüz gibi netlensin. yüz elli liraya dikerseniz ev yüz lira geliyor. Bir kere bir kere daha dikerseniz tabi sizde olunca istediğiniz zaman dikersiniz. Onun için üç yüz lira geliyor. yedi yüz elli, bin. Sonra otel dikiyorsunuz. Bütün evleri kaldırıp otel dikiyorsunuz bin yüz. Mesela arkadaşlar ben Bostancı'yı almadım diyelim. Ya da buradan örnek göstereyim. Ben Sultanahmet'i almadım diyelim. Sonra almadım. Direkt açık arttırma başlar arkadaşlar. Onu açık arttırmaya direkt başlattırmak zorundasınız. Açık arttırma on liradan başlar arkadaşlar. Mesela Beren on, Orkun yüz dedi. Sonra iki yüz, üç yüz. Biri çıktım derse o üç yüz diyen kesin almak mecburiyetinde. Almazsa mızıkçılık yapmış olur. Ve arkadaşlar bin beş yüz liramız var. Benim param nerede? Tamam, buradaymış. Şöyle hemen göstereyim. iki tane beş yüz, dört tane yüz, bir tane elli, bir yirmi, iki tane on, bir beş, beş tane de bir lira arkadaşlar. Şimdi isterseniz atalım. Or Beren senden başlasın.
altı çıktı. Ben atıyorum şimdi. beş çıktı. At Orkun. yedi çıktı. Orkun başlıyor. Bu arada arkadaşlar ben gemiyim. Şapka. Şapka Orkun. Kedi de Beren arkadaşlar. At Orkun. dört. Bu arada küçükten büyüğe. Gelir vergisi öde çıktı arkadaşlar. iki yüz T L. iki yüz T L'yi koyuyoruz kasaya arkadaşlar. Şimdi sıra Beren'de. Küçükten büyüğe atıyoruz. Orkun Beren'den küçük. yedi çıktı arkadaşlar. Şansa geliyor. Şimdi çek şansı Beren. Şöyle ver. Banka elli kar payı ödüyor. Yani kasadan elli lira. Bunu da en alta koyuyorsunuz arkadaşlar. elli lira verelim Beren'e. Şimdi sıra bende. Atıyorum arkadaşlar. Bu arada bu oyunun taktiği set yapmaktır. beş çıktı. bir, iki, üç, dört, beş. Haydarpaşa tren istasyonu. Alıyorum arkadaşlar hemen. Kasayı koyayım. Bu arada özür dilerim arkadaşlar. Kameraman olmadığı için sabit duruyor. Kasayı falan gösteremiyorum. Neresiymiş? Haydarpaşa. Aldım arkadaşlar tapuyu. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi aldım buraya. Bir talihsizlik yaşandı. Bu arada bu video bayağı uzun bir süredir çekmeye çalışıyoruz. Bir like atarsanız arkadaşlar emeğimiz için. Beren at. Koyuyorum hemen. Tarabya'yla Yeniköy arkadaşlar. Bu arada kanala abone değilseniz olun.
Ben at sen. Gördüğünüz gibi Taksim. Ne geldi?
Kadıköy. Ben de yirmi beş lira veriyorum.
yirmi beş lira ver. Arkadaşlar bunun kirası yirmi beş lira. İki tane arkadaşlar olsaydı mesela şunla şu olsaydı Beren'de elli lira verecekti. Şunların üç olsaydı arkadaşlar birine geldiğinde yüz lira. dört olsaydı iki yüz lira verecekti arkadaşlar. Bunu karıştıran kişiler var. Beren sıra sende. Al şimdi bunu. Al hızlıca. on bir.
on bir.
Tarabya üç yüz elli lira. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unutmuşum. Buradan geçen iki yüz lira alıyor.
on beş.
İsterseniz arkadaşlar bu zarla oynamayı da öğretirim. üç yüz elli lira.
Mecidiyeköy'e geliyorsun.
bir, iki, üç Mecidiyeköy alıyorum ben arkadaşlar. Koyun alta bunu. iki yüz lira. beş yüzümü vereyim. üç yüz lira geri alayım. iki yüz lira. Bu arada bir tane kaldı. At Beren şimdi.
Alıyorum.
Dolapdere. Arkadaşlar Beren başlangıç noktasından geçtiği için şöyle iki yüz lira veriyoruz. Başlangıç noktası şurası. Al Beren. Tamam.
altmış lira vereceğim. Ben şu şey aldım. Al.
Dolapdere. Bu arada Kasımpaşa'dan daha değerli. Bu arada arkadaşlar size çok önemli bir şey söyleyeyim. Mesela arkadaşlar Caddebostan bunların ikisinden daha değerli. Mesela Maçka bunların ikisinden daha değerli. Dolapdere Kasımpaşa'dan daha değerli. En sonda olanlar daha değerli oluyor genelde. Bu da ufak bir hatırlatmaydı. dört çıktı arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Erenköy alıyorum arkadaşlar. Ya da ben almıyorum. Açık arttırmaya çıktı. on liradan başladı.
Var mısın çıkarttırmada? on, yirmi, yüz, yüz elli,
Biraz bağırın. Bu arada oranın fiyatı iki yüz yirmi lira.
yüz altmış, yüz yetmiş, iki yüz, üç yüz. Çıktım.
Arkadaşlar kazık yedi. Çok bilmediği için Orkun. üç yüz lira kazık yedi. seksen lira kazık. Ver. on bir.
on bir, bir, iki, üç, dört, beş,
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir Taksim. O bende arkadaşlar. on iki lira veren.
on iki T L.
Gördüğünüz gibi tapu almanın da faydaları var.
Al.
Parayı kasaya değil kendime alıyorum bu arada. Atıyorum şimdi hızlıca. yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kodese gir. Arkadaşlar kodese girince diyeceksiniz bu, bu, bu böyle gidiyor oyun. Başlangıç noktasından geçmiyor mu? Ama arkadaşlar bu de, derdi başlangıç noktasından geç derdi. Onun için kodese giriyoruz. Başlangıç noktasından geçmediğimiz için iki yüz almıyoruz. Direkt buraya giriyoruz kodese. Şimdi at Orkun. Geriye gitmiş oluyoruz. Zarar bu da bizim için. iki yüz almamıza engel. İlerle.
Başlangıç noktasına geldi.
Kasımpaşa almıyorum.
Bir dakika. Sen başlangıç noktasına geldin.
Al bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi başlangıç noktası.
Al. Al. At beni. Sen neredeydin Beren?
Ben şuradaki şanstaydım.
Tamam, o zaman zarara girdim. Atıyorum şimdi arkadaşlar. on bir.
on bir. Bostancı.
Bu arada bunların arası on arkadaşlar. Direkt Bostancı'ya geliyorum. Sen de mi?
Hayır, ben de değil.
Tamam, iki yüz yirmi lira veriyorum kasaya. Bana verdi. Şimdi ben burada videoyu durduruyorum. Bu birinci parttı. İkinci partta görüşmek üzere.